Merhabalar, ben Eymen ve bugün sizin oyun rehberiniz olacağım. Ve gelelim bu videonun konusuna, Minecraft. İnternette Minecraft ile ilgili oldukça olumsuz haberler ve saçma sapan iddialar her yerde. Minecraft, teknik olarak 13 yaş ve üstü bir oyundur. Eğer yaş sınırlarını dikkate almaz iseniz sonuçlarından oyun yapımcısı sorumlu değildir. Her neyse, Minecraft'a gelelim. Minecraft rakiplerinin aksine eğer yaş sınırını dikkate alırsanız yaratıcılığı güçlendiren bir oyundur. Rakipleri Roblox, Fortnite, Brawl Stars, Minecraft'ın aksine çocuklardan mümkün olabileceği kadar para koparmak için oluşturulmuş yapımlardır. Minecraft'ın sadece Java sürümü Markus Persson, orijinal yapımcı, tarafından hazırlanmıştır. Diğer sürümler Microsoft tarafından para koparmak amacıyla yapılmıştır, eğitim sürümü hariç. Ondan dolayı Minecraft satın alacak iseniz Minecraft logosu altında, Java Edition, yazdığından emin olun. Ben Eymen ve sizlere iyi oyunlar.